Merhaba sevgili yükselen balıklar, 2026 yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, 2026 yılında bakalım sizleri neler bekliyor. Bu videoda nelerden bahsedeceğiz? Satürn'den bahsedeceğiz, Jüpiter'den bahsedeceğiz, Ay düğümlerinden bahsedeceğiz ve Güneş-Venüs kavuşumundan bahsedeceğiz. Hemen Güneş-Venüs kavuşumuyla başlayalım. Senenin ilk haftasında Oğlak Burcu'nda bir Güneş-Venüs kavuşumu olacak. Bu Güneş-Venüs kavuşumu bir dış kavuşum. Bir de bunun iç kavuşumu vardı. Ne zamandı o? 2025'in Mart ayında. 2025'in Mart ayına bir gidin bakın bakalım orada ne oldu? Biriyle tanıştınız mı? Birileriyle bir iş konuştunuz mu? Parayla ilgili bir şeyler konuşuldu mu hayatınızda birileriyle ilgili? İşte o tarihte hayatınızda kendini göstermiş ama sonra devam etmemiş konular varsa işte bunların vücut bulduğu, gerçekleştiği, hayatınızda kalıcı olarak yer aldığı bir dönem söz konusu olabilir. Ocak ayının ilk haftası itibariyle. Mesela belki orada biriyle tanıştınız, bir ilişkiye dönmedi ama şimdi ilişkiye dönebilir. Veya birileriyle ilgili bir parayla ilgili bir şeyler konuştunuz, şöyle yapsak, para kazansak, böyle bir iş kursak. Onlar belki sürümcemede kaldı ama şimdi belki onlar hayata geçebilir sevgili dostlar. Evet sevgili yükselen balıklar, 2026 yılında da bir Venüs retromuz var. Bu Venüs retrosu nerede? Akrep burcunda başlayacak, 9. evinizde ve Terazi burcuna 8. evinize doğru gerileyecek. Bunun detayını şimdi burada girmeyeceğim ama şimdiden neden söylüyorum peki? Çünkü Venüs retrolarında böyle nişandır, nikahtır, düğündür, değil mi? Böyle özellikle seremoniler yapmamak gerekiyor. Bu tarihleri şimdiden söylüyoruz ki işte önden planlandığı için dikkatli olun diye. Ekim ayına doğru yaklaştıkça zaten o Venüs retrosu ile ilgili detaylı yorumlar yapacağız. Ama sizin için şunu söyleyebilirim. O dönem biraz böyle parasal konulara dikkat etmeniz gerekecek gibi duruyor, şimdiden söyleyelim. Evet, ay düğümleri nerede? Ay düğümleri Başak Balık aksında biliyorsunuz. 2025'in Ocak ayından beri. 2026'nın 27 Temmuz'una kadar da Başak Balık aksında devam edecek. Balık yani yükseleninizde Kuzey Ay düğümü var. 7. evinizde de bir Güney Ay düğümü var. 2025 Ocak'tan beri yalnız yükselen balıkların hayatlarına bir ilişki gelmiş olabilir. Ya da bir ilişkisi olanlar belki bunu evliliğe taşımış olabilir. Değil mi? 1-7 aksından geçerken ay düğümleri biraz ilişki gündemini hayatımıza taşıyor. Aynı dönemde 1-7 aksı biraz taşınmalarla, ev değişiklikleriyle de alakalı. Belki 2025 Ocak'tan beri taşındınız, ev değiştirdiniz, şehir, ülke değiştirmiş de olabilirsiniz. Eğer bunlar olmadıysa 2026'nın 27 Temmuz'una kadar bu etkiler devam ediyor. Belki de bu tarih aralığında olacaktır diyebilirim.
Ama tabii 1-7 aksı ilişkiler aksı diyoruz biz bunu astrolojide. Bu tarihte bir ilişkiniz varsa veya evliyseniz işte ay düğümleri 1-7'den geçerken belki size burada bazı problemleri su üstüne çıkarmış olabilir. Belki bazı gerginlikler yaşanmış olabilir. Belki bazı ayrılıklar yaşanmış olabilir vesaire. Ama olmamıştır tabii. İnşallah her şey sizin en yüksek hayrınız olsun diyorum. Ama olmadıysa da dikkatli olmakta fayda var. 27 Temmuz 2026'ya kadar. Jüpiter tarafından korunuyorsunuz aslında bu dönemde. Çünkü Jüpiter yükselen burcunuzun yönetici gezegeni ve Yengeç burcunda size 30 Haziran'a kadar da çok güzel bir açıda gönderiyor zaten. Göndermeye de devam edecek. O yüzden belki ilişkinizde ya da ortaklı bir iş yapıyorsanız ortaklığı işinizde ya da evliliğinizde görmediğiniz konular belki su üstüne çıkacak. Onları göreceksiniz, çözeceksiniz ve yolunuza daha mutlu, sağlıklı, huzurlu bir şekilde devam edecek olabilirsiniz sevgili dostlar. Satürn nerede? Satürn yükseleninizde biliyorsunuz 2023'ten beri. Ama kurtuluyorsunuz. Ne zaman? 14 Şubat 2026'da Satürn artık Koç burcuna geçiş yapacak. Sizleri yepyeni bir yükselen balık yaptı Satürn biliyorum. Özellikle de Kuzey Ay düğümü de 2025 Ocak'ta yükseleninize geldikten sonra kendinizin en iyi versiyonunuza geçtiğine eminim diyebilirim. Jüpiter'den de çünkü geçtiğimiz yazdan beridir harika açılar alıyorsunuz. Şimdi Satürn artık para evinize geçiş yapacak. Eğer Satürn'ün sınavlarından kendi üzerinize düşenleri aldıysanız, öğretileri aldıysanız para evinizde size bol, bereketli, yüksek kazançlar getirecektir. Ama birazcık parasal kazançlarda nasıl diyelim daralmalarda yaşatabilir Satürn. Burada harcamalarınızı belki kontrol etmek isteyebilir. Hani kazançlar gelir, artarak devam edebilir. Çünkü Jüpiter 30 Haziran'a kadar hala size çok güzel açılar gönderecek. Ama belki harcamalarınızı daha disiplinli bir şekilde yapmanız gerekebilir. Bütçeyi daha disiplinli yapmanız gerekebilir sevgili dostlar. Şimdi Satürn para evinizde Koç'tayken Jüpiter de Aslan burcuna geçmiş olacak. O da 6. evinize geçmiş olacak. 6. ev meslek evi. İşte meslek evinizde çalışma hayatınızı anlatan bir alanda bir Jüpiter, para evinizde bir Satürn. Bence 30 Haziran sonrası kazançlar anlamında da sizi yine desteklemeye devam edecek. Değil mi sevgili dostlar?
Evet, şimdi sevgili yükselen balıklar, bence Jüpiter'den 30 Haziran'a kadar Yengeç burcundayken, 5. evinizdeyken şans anlamında çok güzel etkiler almaya devam ediyorsunuz. 5. ev aşk, ilişkiler, flörtleri anlatıyor, çocuklarınızı anlatıyor. Belki bu dönemde çocuk sahibi olmak isteyebilirsiniz. Çocuğunuzun hayatında da çok şanslı, olumlu, güzel gelişmeler söz konusu olabilir. 5. ev riskli yatırımları anlatıyor, şansı anlatıyor. Belki bu alanlarda şansınızın yaver gittiği durumlar söz konusu olabilir ama dikkatli olmak lazım her zaman için. Ve 5. ev yetenekler, yani Jüpiter de orada iyicil bir gezegen. Yeteneklerinizin ön plana çıktığı, yeteneklerinizden para kazandığınız, kendinizi çok daha güçlü bir şekilde ifade ettiğiniz dönemi işaret edecek 30 Haziran'a kadarki dönem. Evet sevgili yükselen balıklar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Herkese mutlu, sağlıklı, huzur dolu, başarı dolu, bol bereketli bir 2026 diliyorum şimdiden. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.